Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Şimdi biz geçenlerde böyle bir aloe veramızın yaprağını çıkarmıştık. Kurutmak için bırakmıştık. Yapraktan çoğaltmayı deneyecektik arkadaşlar. Bu yaprağı da bir aloe veramızı kökünden değil de yarısından kesip ekim işlemi yapmıştık hatırlıyorsanız arkadaşlar. Bunu da oradan çıkarmıştık. Sonra ben bunu kullanmayayım. Böyle bir yapraktan çoğaltma olayı vardı. Bir bakalım dedik ne kadar doğru, deneyelim dedik. Deneyelim bakalım. Evet, şöyle burada arkadaşlar torf, lav taşı, pomza taşı, beyaz pomza, sarı pomza taşı, ondan sonra torf, kum karışımlı bir toprağım var arkadaşlar. Şöyle tek elle yapıyorum. Kamerayı sabitlemeden bunu bu şekilde koyalım. Şöyle ben tutayım bunu. Şöyle. Toprağını koyalım. Bakalım nasıl bir izlenim verecek? Gerçekten tutacak mı? Yavru verecek mi? Aslında şöyle diyorlar. Veriyormuş ama bayağı bir zaman alıyormuş. Yani şöyle beklemeniz gerekiyor diyorlar. 6 ay falan. Deneyeceğiz. Bakalım arkadaşlar nasıl bir şey verecek bize. İzleyeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Şöyle sıkıştıralım. Hava almasın. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de yorum yaparak bana kendi bilgilerinizi, kanalım hakkındaki yorumlarınızı, çok yeniyim daha. Dediğim gibi tabii ki eksiklerim vardır illaki. Ama üzücü, kırıcı bir şekilde olmadan yorumlarınızda fikirlerinizi bana yazarak bildirirseniz, sormak istediklerinizi çok memnun olurum arkadaşlar. Böyle ben buna şimdi can suyu vermeyeceğim arkadaşlar. Neden vermeyeceğim? Genelde işte veriyorlar. Ben en azından bir iki gün falan vermeyi düşünmüyorum. Bir hafta falan diyorlar ama ben çok fazla şey yapmayacağım. Çünkü bunu böyle nasıl desem suya ihtiyacı olabilir diye düşündüğüm için havalar da sıcak. Yani bugün 24 saat falan bekleteceğim. Ondan sonra buna yumurta suyu vereceğim arkadaşlar.
Sadece ve sadece yumurta suyuyla ben bunu bekleyeceğim. Verip bekleyeceğim. Bakalım nasıl bir tepki verecek. Bu aloe vera yapraktan çoğaltmamız olacak mı? İlerleyen zamanlarda hep beraber görelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bana ve kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.